Yeni Şafak gazetesi ve bazı basın kuruluşları 4. evre kanser hastası olan ve şu anda Antalya L tipi kapalı cezaevinde tutuklu bulunan Ayşe Özdoğan'ın tedaviyi reddettiğini iddia etti. Yeni Şafak gazetesinin iddiasına cevap Özdoğan'ın kardeşinden geldi. Ayşe Özdoğan 4. evre kanser hastası. Hastalığı ağır olarak seyrediyor. Akdeniz Üniversitesi Adli Tıp Kurumu hayatını yalnız idame edemeyeceğine dair rapor vermesine rağmen tekrar cezaevine gönderildi. Gülen grubuna ait öğrenci yurtlarında yöneticilik yaptığı için 9 yıl hapis cezasına çarptırılan Özdoğan'a doktorlar 5 yıl ömür biçiyor.
En fazla 5 yıl diyor yaşarsın diyor bana yani hani. Benim aldığım ceza 9 yıl. Ben şu durumda cezaevine girsem bile bana verilen 9 yıllık cezayı çekemeyeceğim ki zaten.
Ayşe Özdoğan'ın içinde bulunduğu durum farklı kesimlerinde tepkisini çekti ve gündem olmaya devam ediyor. Yeni Şafak gazetesi ise Gülen grubunun konuyu gündeme getirerek mağdur algısı oluşturmaya çalıştığını haberinde iddia etti. Peki gerçekte durum nasıl? Yeni Şafak'ın söylediği gibi kanser hastası Özdoğan tedaviyi red mi ediyor? İddialar Ayşe Özdoğan'ın kardeşi Emine Erdem tarafından yalanlandı. Sosyal medya platformu Twitter'da açıklama yapan Erdem, durumun bazı basın kuruluşlarında yayınlandığı gibi olmadığını söyledi.
Bugünkü telefon görüşmemizde çarşamba sabahı kendisine Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar tebliğ edilmeden, hiçbir açıklama yapılmadan, yanına kıyafet hazırlaması bile söylenmeden, üstündeki kıyafetlerle apar topar hastaneye götürülmüş ve burada kendisinde yok denilen nüksün arttığı ve uygulanacak olan tedavinin tespiti için hastanede konseyin toplanacağı, konsey kararına göre tedavinin belirleneceği, bu süreçte de hastanede kendisine hiçbir tıbbi müdahale yapılmayacağı belirtilmiştir. Ayşe Özdoğan tek başına hayatını devam ettiremediği için mahkum koğuşunda bu süreçte hastanede yatmayı kabul etmemiştir. Fakat tedaviyi reddettiğine dair haberler yalandır.